Merhabalar. Bugün sizlere storigami tekniğiyle bir masal anlatacağım. Sizler de storigami tekniğini masallarınızın, hikayelerinizin ve derslerinizin içerisinde kullanabilirsiniz. Keyifli dakikalar geçireceğinize eminim. Çocuklar kağıdın dönüşümü ve değişimine bayılırlar ve bunu izlemekten keyif alırlar. Masalınızı bu şekilde bir objeyle anlatmak isterseniz storigami tekniği gerçekten biçilmiş kaftandır. Dilerseniz başlayalım. Kral Çıplak. Çok eski zamanlarda, çok uzak diyarlarda şöyle orta boylu, zayıf, çelimsiz bir kral yaşarmış. Ama bu kral kendini dünyanın en uzun kralı zannedermiş. Neden mi? Aynaya yaklaştığı an hemen yanına biri gelir ve dermiş ki, kralım bugüne kadar sizin kadar uzun bir kral hiç görmedim. Kral aynadaki boyunun birden yükseldiğini fark edermiş. Tam böyle kollarının çelimsizliğine bakacak olsa hemen yanına biri gelir. Kralım bugüne kadar sizin gibi güçlü bir kral görmedim ben hiç dermiş ve kral kollarına bakar, dünyanın en kaslı, en güçlü kralının o olduğunu zannedermiş. Bu kendini beğenmişlik kralda farklı bir şey aramaya itmiş. Ne yapsam, ne etsem, ne bulsam hiçbir kralda olmayan bir şey istiyorum ben demiş. Hiçbir kralda olmayan bir şey istiyorum. Ne olsun? Altından bir saray mı yaptırsam? Yok, bunu daha önceden yaptılar. Hmm, altından bir taht mı yaptırsam? Bunu da önceden yaptılar. Ne yapsam, ne etsem, ne yapsam, ne etsem buldum demiş. Hiç kimsede olmayan bir kıyafet istiyorum. Hemen haber salın, tellallar bağırsınlar, bütün terzilere haber versinler ve hiç kimsede olmayan kıyafeti diksin bana bu terziler. Tellallar hemen dışarıya çıkmışlar, bağırmaya başlamışlar. Gümbede gümbe, gümbede gümbe, gümbede gümbe. Duyduk duymadık demeyin, acı soğan yemeyin. Kralımızın bütün terzilerden bir isteği var. Hiç kimsede olmayan kıyafeti istiyor kralımız. Gümbede gümbe, gümbede gümbe. Bunu duyan terziler düşünmeye başlamışlar. Hiç kimsede olmayan kıyafeti nasıl dikebilirlermiş ki? Ellerindeki tüm kumaşları kralın önüne götürmüşler ve ben şöyle kıyafet dikebilirim, böyle kıyafet dikebilirim diye anlatmışlar. Ama kralın hiçbiri hoşuna gitmemiş.
Bunu gören kurnaz bir terzi eline aldığı kumaşlarıyla kralın karşısına geçmiş. Kralım demiş, benim çok harika bir fikrim var ve ben size hiç kimsede olmayan bir kıyafet dikebilirim. Kral merak etmiş, nedir demiş. Bakın demiş, bu kumaş sihirlidir, tılsımlıdır. Bunu diktiğimde, bundan size bir taç yaptığımda ve şuradaki kumaşlarla beraber size hiç kimsede olmayan kıyafeti dikebilirim. Nasıl? Nasıl dikebilirsin diye sormuş böyle heyecanla kral. Kralım demiş, bu kıyafeti ancak akıllılar görebilir. Aklı olmayanlar asla bu kıyafeti göremezler. Ne yani demiş kral, bir kıyafetle ben halkımın akıllı mı ahmak mı olduğunu öğrenebilecek miyim? Evet demiş, tabii ki kralım öğrenebileceksiniz. Siz kıyafeti üzerinize giydiğinizde kim kıyafeti görüyorsa akıllıdır, kim kıyafeti görmüyorsa ahmaktır. Hemen çalışmaya başla demiş kral ve bizim terzi çalışmaya başlamış. Bir ay boyunca yaptığı şey sadece ve sadece bu olmuş. Kral bir ayın sonunda gelmiş. Hadi demiş, nerede benim kıyafetim? Hazırla çabuk. Kralım demiş, lütfen, yani ben kolay bir şey yapmıyorum. Hiç kimsenin göremeyeceği, sadece akıllıların görebileceği bir kıyafet yapıyorum. Lütfen bana biraz süre verin. Bizimki ikinci ay sadece bunu yapmış. Ve kral ikinci ayın sonunda yine gelmiş. Hey terzi demiş, sen beni kandırıyor musun? Ne yapıyorsun? Çabuk hazırla bu kıyafeti. Tamam kralım demiş. Bana bir ay süre verin. Bir ayın sonunda sadece akıllıların görebileceği kıyafetiniz hazır. Bir ay boyunca yine bizim terzi sadece bunu yapmış ve gülmüş, eğlenmiş. Keyfine bakmış. Sarayın tadını çıkarmış. Bir ayın sonunda krala bir taç göstermiş. Bakın demiş kralım, bu taç sihirlidir, tılsımlıdır. Bu tacı başınıza taktığınızda, şuradaki kıyafeti de giydiğinizde sadece bunu akıllılar görebilir. Kral kıyafete doğru bakmış ama oradaki kıyafeti kral da görmüyormuş. Ne yani, kral ahmak mıymış? Yok canım. Hemen bunu fark ettirmeden kıyafeti üzerinden çıkarmış, bir atleti kırmızı kalpli şortuyla kalıvermiş kral ortada. Ve başına tacını takmış. Tacı başında gerine gerine ortalıkta dolaşmaya başlamış. Görenler kıyafeti göremediklerini hiç söyleyememişler. Ve kral haber salmış. Bütün halk meydanda toplansın.
Sadece akıllıların görebileceği kıyafeti halkıma da göstermek istiyorum demiş. Gururla, şerefle. Taçmı, takmış tacını başına ve giymiş görünmeyen kıyafeti üzerine. Halkın arasında dolaşmaya başlamış. Halk hayretle, şaşkınlıkla, bir taraftan da alkışla kralını izlemiş. Ama o sırada bacaklar arasından bir çocuk çıkmış ve bağırmış, "Kral çıplak" diye. Bunu gören halk çocuğu susturmaya çalışmış ama oradan geçmekte olan bir ördek vak vak vak, evet evet kral çıplak demiş. Oradan geçmekte olan bir tilki, evet evet kral çıplak demiş. Oradan geçmekte olan gökyüzünde uçan kargalar gak gak gak, evet kral çıplak demiş. Kral bu duruma biraz bozulmuş, birazcık da kendi gibi görmeyenlerin olduğunu fark etmek hoşuna gitmiş. O çocuğu hemen buraya getirin demiş ve çocuğu alıp bir masanın etrafında kralla yemekte bulmuş kendini bu çocuk. Masanın etrafında toplanmışlar. Çocuk krala bakmış, gülmüş. Kral çocuğa bakmış, ne gülüyorsun demiş. Kralım üzerinizde kıyafet yok demiş. Sen bunun tılsımını bilmiyorsun galiba demiş. Bu sadece akıllıların görebildiği bir kıyafet. Kralım demiş, buradaki aynalar sizi biraz yanıltıyor sanırım. İsterseniz bizim eve gidelim, ben size orada kendi aynamda göstereyim gerçekleri. Evet demiş, tamam hadi senin evine doğru yola çıkalım. Bu çocuğun evine doğru yola çıkmışlar. Ata binmişler ve evi bulmuşlar. Evin içinde kocaman bir ayna varmış ve bu aynanın içinden kral kendi haline bakmış. Ve gerçekten de çocuğun dediği gibi kral çıplakmış. Ne yapsam demiş, ne etsem demiş. Kralım demiş, önce sizi bir giydirsek çok iyi olacak. Böyle biraz komik görünüyorsunuz da. Önce size bir babamın kıyafetlerinden tişört ayarlayalım demiş. Ve bir tişört ayarlamış. Şöyle şimdi hemen o tişörtümüz hazır olacak. Bir tişört ayarlamış. Ayağınıza bir çizme vereyim demiş. Yok yok, bir ayakkabı vereyim en iyisi ben demiş. Pantolonsuz da olmaz kralım, size bir de pantolon verelim demiş. Babasının kıyafetlerinden hemen bir pantolon ayarlamış. Kral şöyle bir aynadaki görüntüsüne bakmış ve kendini çok beğenmiş. O gece gökyüzündeki yıldızlar bir başka güzel parlamış krala ve hiç olmadığı kadar mutlu hissetmiş kendini. Kral bir mektup yazmaya karar vermiş. Önce mektubu Kraliyet ailesine yazmış ve mektubu katlamış. Sizce bu mektupta ne yazmış olabilir? Bir diğer mektubu terziye yazmış ve mektubunu katlamış. Sizce bu mektupta ne yazmış olabilir? Kral başından tacını çıkarmış ve o günden sonra başına sadece bir şapka takmış. Sadeliğin ve kral olmamanın tadını çıkarmış. Mutlu mutlu yaşamış. Gökten üç tane elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyen sizlerin başına. Elmanızı atıyorum, yakalar mısınız? Bir, iki, üç. Biri bizim krala gelsin, biri de o akıllı çocuğa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.